Kahverengileri görüyor musunuz? Bunlar arı biti. Geçen yaptığım uygulama vardı ya, oksilik asit. Ondan sonra düşen şeyler bunlar bak. Gördün mü? Normalde ben bunu takmam.
Kış mevsimindeyiz ancak hava sıcaklıklarının gündüz fazla yükselmesi ve gece de fazla düşmesi nedeniyle arılar bu sene kış uykusuna yatamadı. Dolayısıyla rekoltenin de azalması bekleniyor.
Devam ederken
Bu da şu anda salkımda. Salkımı bozdu, bozacak.
İşte güneş vuruyor tam buna çünkü bak açıdan.
Yavaş yavaş güneş vurmaya başladı.
Güneş geldiği için.
Hava sıcaklığı değişiyor. Arılar salkımı bozuyor.